Burada e, onlar bir de divan şiirinin e, o e, çok güzel behi e, ifadeleriyle de bize e, anlatılmış hakikaten.
Evet, derin, derin, <laughs> evet.
E, onu da soracağım. Bir de orada e, geçen çok kısa bir hikaye var, aklıma geldi. Bir yaşlıca kadın Yusuf Aleyhisselam pazarda satılırken değil mi?
Evet.
E, bir şeyler örüyor, getiriyor veya iplik e, bir, evet e, diyorlar hani sen bununla bu delikanlıyı, bu Yusuf'u mu satın alacaksın deyince o ihtiyar kadıncağız da öyle diyor.
Bir, bir kelep iplik getiriyor. Ama önce şöyle diyor <laughs> Ali Rıza Bey.
Buyurun lütfen, lütfen, lütfen hocam.
Önce diyor ki, şu ipi alın, hemen Yusuf'un elini elime verin, pazarı da kapatın, ben götüreyim onu diyor.
<laughs> Ben getiriyorum. Alanlar e, hanesine, şey, evet onu onu almak için gelenler hanesine ismim yazılsın değil mi?
Herkes alay ediyor, gülüyorlar.
O yeter.
Evet, son, bana bunu satmayacağınızı biliyordum.
Aşıklar hanesine.
Ama Yusuf'a alıcı çıkanlardan birisi de budur diye tarif beni kaydetsin yeter diyor.
Oh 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 oh.
Yusuf'la ilgili çok hazin hikayeler var. Hazreti Yusuf Mısır'da teraziye konulduğunda artık öyle şeyler oluyordu ki borsa yükselmişti. Birdenbire fiyatlar tavana vuruyordu. Yani herkes neyi feda edeceğini bilmiyordu. Kimisi işte on sekiz çuval misk getiriyordu. Kimisi işte gümüş ve altın yemek takımları getiriyordu. Kimisi işte mücevher sandıklarından şu kadar mücevher getiriyordu.
Evet.
Yusuf'un ağırlığınca ne verebilecekler? O sırada yaşlıca bir adam geldi. Bir hamal. Dedi ki ben de Yusuf'u alıcıyım. Ona da güldüler. Dediler ki sen ne vereceksin de Yusuf'u alacaksın? Dedi ki belinden bir halat, urgan denir bizim oralarda. Urganını çıkardı. Dedi ki ben Yusuf'u işte bununla satın almak istiyorum. O halat onun yük taşırken kullandığı yegane eşyasıydı. Başkaları hazinelerinden on beş sandık hazineden sekiz sandık veriyordu. Ama o adam hayatını veriyordu. O yaşlı adam.
Evet.
Yusuf'un güzelliğine, Yusuf'un cemaline, Yusuf'u Yusuf'un yanında bulunabilmek için dünyanın en güzel insanı e, ayetle sabit. Böyle bir şey.
Evet.
Aşk.
Hocam dinliyorum. <laughs> Dinliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bir de tabii e, çok ilginç e, burada Ali Ruhi'nin e, hikayesi.
Evet.
Orada bir de Ertuğrul gemisi. O tarih.
Evet.
Ertuğrul gemisinin e, Japonya'ya gidişi, seyahate gidişi.
Japonya'ya seyahati, İkinci Abdülhamit dönemi.
O da, o da çok etkiledi hocam. Hakikaten.
Şimdi orada ben şunu yaptım. Aslında birinci hikayeyi, onu mu birinci hikaye yapsaydık diye.
Hmm.
Çünkü orada ben aşkın e, teorisini tartıştım devamlı. Aşkı kaç katmanda öğrenebiliriz? Bunu hiç durmadan bir geminin sintinesinde, kamerasında, baş üstünde, ne bileyim açık denizlerde, o romantik hava içerisinde aşk nedir sorusunu bütün bir yolculuk boyunca tartıştırdım ki e, önce okuyucu evet bu aşkların her birer katmanını öğrensin. Ondan sonra e, kendi içinde aşk varsa Kendisininkini de kaç desibal, e, kaç kırat, e, işte kaç e, gömlek olduğuna karar versin diye. Evet, Ali Ruhi'nin hikayesi de çok hazindir. Yani bir defa e, kefensiz e, gömülmekle ilgili bir beyit söylüyor. Söylediği beyit tam eşref saatine uyuyor, denk geliyor.
Evet, evet.
Yani e, aşk, şe- aşk şehidi kefen istemez diyor.
Kefen, evet.
Ve Japonya'da dalgalara çarparak ölüyor.
Evet. Hocam Ertuğrul'un hikayesini de burada öğrenmiş oluyoruz. Sonunu öğrenmiş. Hani böyle bir meçhulde, denizde, fırtınada battı olmuyor.
Hmm.
Herkesin gözü önünde parçalana parçalana, kurtulanlar parçalana parçalana, yani herkesin gözü önünde olan bir olay. Tabii emre itaat çok farklı. Yani tarihi olarak öğrendiğimiz çok önemli dersler ve örnekler de var.
Orada bir başka şey vardır. E, tarihi bir gerçektir. Ertuğrul Fırkateyni Japonya'da batıyor.
Evet.
Ben hikayede anlattım, e, okuyanlar görecek. O battıktan sonra Ertuğrul Fırkateyni ile oraya giden beş yüz doksan altı mıydı neydi e, insanın yakınları, özellikle evli olanların hanımları, çocuklarının ellerinden tutarak Japonya tarafından gelecek bir gemiyi gözetlemek için şimdi İstanbul'un Sarayburnu semtinde ellerini böyle yaparak günlerce, haftalarca, aylarca ufuktan bir gemi görünecek mi diye onu bekliyor.
Evet.
Her sabah geliyorlar, her akşam çocuklarıyla birlikte, her akşam ellerinde tutup geri gidiyorlar. Belki bir gemi gelir, belki içinden.
Evet.
Yani mesela ben hep şöyle düşünüyorum. Sarayburnu'na bunun bir heykelini yapmak lazım. Yani on kadar kadın ellerinde çocuklarıyla tutmuş, Marmara'ya bakıyor.
Ertuğrul Fırkateyni, onun şehitlerini bekliyor.
Evet, onun şey, evet, evet.
Onun anısına, hatırasına.
Bu, bunu bir heykelini dikmek lazım.
Ee, tabii iki, iki de iki de aşık, belki e, diğerlerinin kendisini aşık olduğunu bilmedikleri dahi e, ölürken iki bayan da gelir, onların yollarını gözler.
Evet, yani Zehra ile, evet.
Hocam e, e, teşekkür ediyorum, ben tebrik etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
E, çalışmanın İnşallah ben tekrar seyircilerimize hatırlatmak istiyorum.
İnşallah işe yarar yaptığımız şey.
Aşkname'yi e, ve e, okuduktan sonra bir kez daha şöyle oturup aşkın birçok tarifi ama buradaki aşkları düşünecek. E, bugünle bağlar kuracaksınız. Bugünün insanının da e, hocam e, aşkı, aşkı tarifi ve aşk hikayesini yazmak lazım üstüne.
Hı hı. Tabii tabii tabii. Tabii, tabii, tabii. Yani bu çocuklar, bugünün insanı da burada bu kitapta anlattığım aşkın potansiyel olarak taşıyıcıları.
Değil mi?
Ama onu ortaya çıkarmak önemli.
Evet. E, bu konuda da özellikle sizin tabii üzerine çalışmalarda bulunduğunuz divan şiirini de e, tekrar bir keşfetmek lazım.
Tabii.
Bu konudaki çalışmalarınız için de divan şiirini sevdiren <laughs> insan olarak da e, hatırladı, bildiğim için e, ben teşekkür ediyorum hocam.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Var olun.
Özellikle bunun için de. Evet, e, programımızın sonuna geldik.
Ben,
E, Sayın İskender Pala Hocam ben çok da sağ olun efendim.
ben herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok e, teşekkür ediyorum.
Yarın aynı saatte Çınar Altında tekrar sizlerle birlikte olmak temennisi ediyorum efendim. Hoşçakalın.